Lağdat çekti onlar.
Halayına çekiyorlar.
Aa, bunlar loadout, aynen loadout çektiler.
Alırız ya, alırız.
Alır mıyız?
Alırız alırız.
Bence alırız alırız. Aynen. Aynen. Şuradan bir silah bulabilirsem fabrikadan.
Ses çıkarayım arkadan abi.
Aynen, sen oyalarsan çok mantıklı olabilir abi. Ay, çok güzel silahlar var.
Biri down. Beyler bayanlar selamlar. Bir başka Call of Duty oynanış videosunda hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ya da şu ana kadar abone olmadıysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bu videoda kullandığım silah eklentilerini ise şu an ekrana yansıtıyorum. Eğer daha sonrasında da kullanmak istiyorsanız yine aşağıda paylaşacağım. Diğer linkten de ulaşabilirsiniz. Neyse, haydi geçelim videomuza.
Abi 30'una geldiysen yaşlanmışsındır oyun.
Aha.
Gürcan 30'a geldi mi?
Oyun sektörü.
Aha.
Kaç yaş?
Yaşlı mı olduk biz şimdi?
<laughs> Maalesef abi refleksler çürüyor yani. Mesela bu oyunu 20'li yaşlarda oynasanız bilmiyorum da fena olurdunuz da.
Furkan.
<laughs>
Refleksler mi? Sen hayırdır la?
<laughs>
A few moments later.
Yaşlıyız ama oynuyoruz.
He. <laughs> Gençler ölüyor ya. <laughs>
Yok mu bir bunker'ımız?
Safe zone'a bağlı. Gearing up bende şu an.
Ha? Ona göre haritayı açayım.
Bak bir dakika, bilmiyorum. Tamam, 15 Temmuz aynen. İlk başta Anıt'a gidelim. Oradan Bunker'a geçeriz. Neler oluyor burada ya?
Nasıl la?
Ben gerçekten ne olduğunu hiç anlamadım.
Ciddi miyim?
Lan oğlum Uzi ile mi atladın lan uçaktan? Ne ara Uzi buldu lan bu? Abi kar buldum, bir it vurdum adama. Adam tarır taramaya başladı la.
En az 3 takım vardı ya. Ben baktım da.
Abi sen atla istersen olaya. Ben havada bekleyeyim. Uzağa atarsan. Tamam, ona ben giderim.
Ben gidiyorum. Sen git.
Ben gidiyorum. Kal havada.
Sen git, sen git. O çocuk daha herhalde.
Aldım ben onu. 70-50 metre bana. Beyler boşuna bir sonrakine
Ha.
Ne?
geçin. Yerdeyken hazır açayım.
Tamamdır.
Daha hızlı bitirelim.
O da yakınmış sana aslında.
Açın istiyorsanız ya da.
Sen de burayı lootla abi.
Önümde indi birisi. Beyler.
İndi mi? Tamamdır, geliyoruz.
Aha, loadout
Lağdat çekti onlar.
Aa, bunlar loadout, aynen loadout çektiler.
çekiyorlar.
Alırız ya, alırız.
Alır mıyız?
Alırız alırız.
Bence alırız alırız. Aynen. Aynen. Şuradan bir silah bulabilirsem fabrikadan.
Ses çıkarayım arkadan abi.
Aynen, sen oyalarsan çok mantıklı olabilir abi. Oy, çok güzel silahlar var.
Biri down. Bir tane daha down'um var.
Güzel.
Self'leri var.
Şurada evin içinde. Bunlar malmış ya.
Pencerede bir hit yedi.
Hallettiniz siz onu. Kalan parayı attım UAV'e.
Evi aldım. Attım. Bir tane daha yetiyor ya eve.
O bounty'yi mi aldılar? Aynen şu bounty'yi almadılar mı?
Bir tane daha UAV'miz var. Birisini açalım mı? Aynı anda basmayın da.
Atladım abi. Hepsi bu tarafa bakıyor gibi geldi bana ama. En sağdaki işaretlediğim down.
Biri burada.
Yapma yapma.
Adam arkadaşını kaldırmaya gidiyor. Bounty'yi almanız lazım. Adam kaçıyor bu arada Bounty.
Baktı olmuyor.
Furkan yayın açsana izleyeyim bari.
Yeah. Şuraya indi.
Şuraya paraşüt indi.
Ne yapıyorsun? İzlemiyor musun? İzliyor musun?
İzliyorum izliyorum.
Evet.
Bilgisayara da satmam lazım ya.
At.
İzlerken drop yiyorum. Böyle saçma bir şey.
Dead Silence edeceğim ben burayı.
Tamam, bende de var. Basınca söyle.
Onlar maviye odaklıydı ya şuraya. Bir adam indi maviye, çatıya.
Bastım Dead Silence'ı.
Şey de o merdivenin başında bekliyor.
Beni öldürecek. Dead Silence var burada, alacaksan.
Düşürdüm onu. Aldım kilimi.
Havada sıktın mı?
Yok, havada sıkmadım, açmasını bekledim abi.
Yo yo, benim havada sıktığım vardı bir tane. Şuraya düştüm.
Onu aldım, onu aldım. Aha.
Ha, tamam tamam tamam.
Helal sana çocuk adam.
Ah. Lan arkadan yiyorum. Ya abi bizi niye açıktan koşturuyorsunuz ya?
<laughs> Sen koştun açıktan. İtfaiyenin sol tarafından gitsen ölmeyeceksin.
Bu önümdeki çatıdalar herhalde.
Evet, aynen öyle.
Bende para vardı, alın onu ya.
Abi bu adam nasıl vurdu abi?
Ay, attığı yere bak ya. Gerçekten şu oyun bazen full dolu önün. Haberin olsun. Sakın, sakın bulaşma. Uza direkt, uza. Uza ama yavaştan buraya doğru da gelmen lazım. Onlar load atacak hatta üstüne.
Anyone need this?
Kontrat başlatamıyoruz. Yazık oldu. Shop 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 shop. Şuradan ben alırım seni ya.
Rearm and resupply.
Gaz maskem var. Hem orada aksiyon da dönüyor. Ay. Ay. Neyse bu oldu.
Abi sıkmıyorum, ben karşıya geçmeye bakıyorum. Hiç şey yapmadan.
Aynen aynen hiç. Yesin onlar birbirlerine abi.
Ah be. Birini düşürdüm, biri kaldı ya. Yaptım.
Sağlı oynuyorum. Orası çok kalabalık abi. Ben oraya şu anda... Bir bir daha basar mısın?
Markette adam vardı sanırım.
Bir bir daha.
Abi telefon çaldı, ben geliyorum ya.
Köprü üstü var. Dibimiz var. Dibimize bakacağım. Şimdi diğeri beni kesecek. Sinir edecek. Alan da geldi. Geç kaldım. Sana sıkanı düşürdüm.
Self attı. Çocuğu. Tövbe tövbe. Self atmış orada yatıyormuş. Gerizekalı embesilin çocuğu ya.
Evet. Evet. Vuracağım ya da öleceğim. Ya da adam iyi saldı beni. Eyvallah.
Tekmiş la.
Bir tane daha vardı. Yok muydu sağda? Bak o. Vardı abi orada. Yaşlıyız ama oynuyoruz.
He. <laughs> Gençler ölüyor ya.
<laughs>
<laughs>